Mektupları posta kutusuna koymaya çalışıyorsun baba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi takla oynayalım o zaman. Olmaz. Önce lahmacunları gömelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam, veriyorum siparişi.
Bugün coşkulu bir giriş yapmak istemedim.
Kay bakalım o zaman kenara. Şakir, tak oyunu.
Neden söyleyeyim mi?
Yetiştirmemiz gereken postalar var.
Çünkü bir kötü haberimiz var. İyi yok çünkü çok kötü bir şey.
Om. Ha? Bu da ne? Om.
Kadriye ne yapıyorsun?
Om. Evrene mesaj gönderiyor.
Bildiğiniz, bildiğiniz gibi ve beni bir oyunda
E, ne? Nasıl yani?
Hemen evren yaz otuz beş kırk dörde gönder.
banladılar. Bilmiyorsunuz onu.
Evren cebine gelsin.
Videonun, videonun sonunda
Saçmalama Necati.
Ne mesajı gönderiyorsun anne?
anlatırım.
Om. Bir adet ev işlerini yapacak robot istiyor.
Evet.
Ne?
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi lütfen şu siz, sizden şunu rica ediyorum.
Evrene mesaj gönderince oluyor muymuş? Ben de müzik festivaliyle beraber gideceğim bir künede istiyorum.
Oradan benlende gelip benlende gelip oradan benim banımı unban yapmanızı istiyorum. Bildiğiniz, bildiğiniz gibi ben o oyunda admindim, admindim. Tam video çekecektim ve banlandım.
<laughs>
Şimdi siz oyuna girdikten sonra oradan bir tane işaret çıkacak ekstradan.
Çok iyi fikir. Ben de ne zamandır takma diş koleksiyonu istiyordum.
Ona tıklayıp adminlere tıklayın.
Özel Deluxe Mega Set. Her güne özel ayrı bir dişiniz olsun istemez miydiniz?
Ve orada süper admin seçeneğini alın Robux karşılığında lütfen.
Cumartesi parti günü. Neon ışıklı rengarenk dişler.
Um, özel deluxe mega set. Um. Bu evde herkes gittikçe daha da garipleşiyor. Ben oyunuma dönüyorum. Size iyi meditasyonlar.
Üç saat sonra.
Aa, şaka yapıyorsunuz. Hala evrene mesaj mı yolluyorsunuz? Şşş, oo, oo, uyansanıza. Ha? Anne, baba, oo!
Bildiğiniz
Eyvah, uyanmıyorlar.
bu kötü haber, iyi haber yok.
Şşt, Çak evlendi mi? Ne oldu? Şu evrakı imzaladın mı?
Zaten sabah sabah çekiyorum.
Yarın gelin, yarın gidin, bugün gelin.
Evrene yeni mesajlar geldi abi.
Aman şuraya at. Beklesinler işlerini.
Atıyorum.
Gördüğünüz gibi saat
Üçlük atayım mı?
At at.
A
İşte Mirket abi bak bu haldeler. Dediğim gibi meditasyon halinde takılıp kaldılar.
A B Z
Hmm, çok enteresan. Hiç uyanmıyorlar mı?
Hayır, ne yaptıysam uyanmadılar.
Çok kötü bir haber. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum.
Gidip geri mi dönecek? Nereye gidiyor ki bu mesajlar?
Burada yazdığına göre ev...
Evet. Şimdi oyuna
Eyvah!
Ne oldu?
gireceğim.
Evren abi hafta sonu çalışmıyor mu? Mesai saatleri bitmeden oraya yetişmeliyiz.
Ve bu arada beni o bandan çıkartırsa sevinirim.
Sadece gezegenler ve yıldızlar var.
Bir de yapımcı sınırsız koymuş.
Uzaydayız Şakir. Başka ne olmasını bekliyorsun?
Püh!
Bilmem, bir tabela falan olabilirdi.
Keşke Satürn'den sola dönseydik.
Arkadaşlar bir like yapımcıya bir bir to pardon tokat olmadı.
Uzayda kayıp mı olduk yoksa? Yaşasın! Tehlikeli maceralar olacak ve helikopterler havada uçuşacak.
Bak şurada bir gemi var.
Arkadaşlar bir like yapımcıya bir tükürük.
Gidip onlara soralım. Buradan evren gereken mesajlarımız var da.
Bir abone de bir abone ve bildirim.
Ha? Bugünün kurbanı da kendi ayağıyla geldi.
Nerede yapımcıya bir tokat.
Bakın çocuklar, birileri uzayda kaybolmuş. Yakalayalım.
Yakalayalım. Gemilerini alalım.
Patron. Sizin geminizde çok gıcırmış gerçekten de.
Gıcır ne demektir? Gıcır sakıza kıvamını veren kauçuk bir maddedir.
Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Fakat korsanlar beğendikleri uzay gemisine de gıcır derler. Ayrıca evet, ben bir tuvalet kağıdıyım.
Abone olup like atıp videoyu açıp bir yorum yazmayı da atlamazsanız hepinizi çok seviyorum.
Eyvah! Çok yanlış kişilere denk geldik Mirket abi.
Hoşçakalın.
Bu